Herkese merhabalar. Bugünkü tanıtacağımız yer bizim küçük bir villamız. Çok özel ürünlerle yapılan bir villa. Şöyle uzaktan gösteririm size önce bir. Yan duvarı taş duvar, yani e, örülerek yapıldı. Bu sedir ağacı özel olarak getirilen bir ağaç, sedir. Bunun içinde yine ağır çelik yapı dediğimiz U demirleri, I demirleri var. Yine bu duvarın arkası çok özel e, profillerden kutu yüzde yüz ellilerden yapıldı. Yukarısı işte yüz altmışlık veya yüz kırklık U demiri, I demiri. Bu <clears throat> masamız <clears throat> böyle görüyorsunuz, çok özel. Dut ağacından yapılma, üstü epoksi kaplı. Ömürlük. Böyle bir mini villa demeyeyim yani. Güzel bir, çok şık bir villa. Tamamen zevkle ve her şey el işçiliğiyle yapıldı. Yine şu kapı İzmir'den özel getirtildi. El oymalı. Yani el işçiliği, el oymacılığı da yapıldı. Yine bu yatağımız aynı şekilde çok özel ağaçlardan, sağlam, dayanıklı uzun ömürlü ağaçlardan yapılarak müşterilerimize tes- teslim ettik. İşte tavanlarımızı görüyorsunuz. Bu yerdeki ağaçlar da Sibirya'dan gelme sedir ağacı. Ya, pardon, özür dilerim. Ladin, ladin ağacı, sedir diyorum. Ladin içerisi bu arada komple kereste ladinden. <clears throat> Bu da Sibirya'dan özel gelme sedir ağacımız. Burada yine bir villanın önünde sonsuzluk havuzu yaptık. Altı çok büyük demirlerden, ağır çelikten yapılma ayakları. otuz ton civarında falan su alıyor. Sezon hazırladık. Tertemiz yaptık. Şimdi su dolumu yapacağız. Yine el işçiliği çok güzel şezlonglar getirdik. Buradan manzara, sonsuzluk havuzu dediğimiz içine girdiğinizde sadece bu cephe manzarayı görüyorsunuz. Burada arıtma bölümü var. Bu villamızı işte isteyen müşterilerimize kısa sürede temin edebiliriz. Yani yapabiliriz.